Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sabah saat yedi otuz iki. Ben yine bugün Hüseyin'le beraberim. Hüseyin işe gidiyor. Ben yürüyüşüme devam edeceğim inşallah Allah'ım izin verirse. Ee, bugün dördüncü gün. Dün hastanedeydim. Dün yürüyüş yapamadım çünkü bütün gün uyudum. Uyumadım ama uzandım. Hani kalkacak dermanım yoktu. Aylık aldığım ilaç beni çok yoruyordu. Yoruyor. O yüzden hiç çıkamadım. Hiçbir şey yapamadım ama bugün inşallah telafi edeceğim. Bakalım bugün kaç adım atacağım. Tekrardan sıfırdan başlıyoruz. Bakalım hakkımda hayırlısı hep beraber göreceğiz inşallah. Sizlere de bu arada iyi seyirler. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Şimdi de <laughs> yoruldum. Çok yoruldum, hem de fazla bir şey de yürümedim. Şöyle gölgelik yeri tercih ettim. <clears throat> Bir de bugün ayrı bir sıcak var sanki. Çok sıcak. Kaç derece bilemiyorum ama aşırı sıcak. Çok yoruldum. Yani beş dakika ya yürüdüm ya yürümedim. Alışacağım ama arkadaşlar pes etmeyeceğim. Devam edeceğim. Günlük beş bin kilometreye, e, pardon beş bin kilometre ne ya? on bin diyecektim. beş bin, on bin de yapamazsam illa çıkıp böyle her sabah rutin haline getireceğim. Ne yürürsem artık. Ama yapacağım inşallah Rabbim izin verirse. Hadi bakalım gölgelikte devam ediyorum yürümeye.
Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, ilk bulduğum banklara oturdum. Şöyle tam bir köşede, çok güzel. Ben yeni gördüm daha burayı. Şöyle süslemişler bir de. <laughs> Güzel dekore etmişler ama. Şu sandalye oturma banklarını da şeylerden, paletlerden yapmışlar. Neyse ben burada dinleneyim. Bayağı yoruldum. Arkadaşlar kaç adım atmışım biliyor musunuz? Tam üç bin adım attım. Yani iki bin dokuz yüz seksen mi öyle bir şey. üç bin diyelim. Hadi eve gidesiye kadar beş bin yapabilir miyim bilmiyorum. beş bin yapmak istiyorum. Biraz dinleneyim. Yine böyle, e, esasında evimden çok uzak yerdeyim. Çok dolaştım. Çok karışık yollardan geldim geçtim. Bilmiyorum, belki beş bin de geçer miyim bilmiyorum. Şu an saat kaç bilmiyorum. Saate de bakmadım. İlaç olarak da sadece tansiyon ilacımı ve ödem ilacımı aldım, içtim ve çıktım. Kahvaltı, yemek hiçbir şey yemedim. Sizden gelen yorumlarda en güzeli sabah erken aç karnına güzel yürüyüş olur diye yorumlar geldi sizlerden. Ben de o yüzden sadece tansiyon ilacımı aldım çıktım. Çünkü tansiyonum yüksek benim. Hani yürüyüşte de bir sorun olmasın diye sadece ilacımı, tansiyon ilacımı aldım çıktım. Neyse ben biraz burada soluklanayım. Bayağı bir yoruldum.
Arkadaşlar tekrar açtım kamerayı, söylemek istiyorum. Sanki ben tuhaf bir yere oturdum. Acaba burada oturulmuyor mu bilmiyorum. Gelen geçen bana bakıyor. Çok tuhafıma gidiyor. Burası bir de çok gelen giden oluyor. Bisikletle falan. Yaya olarak geçenler de çok var. Dediğim gibi ben burayı da yeni gördüm. Önceden var mıydı hiç bilmiyorum da. Neyse ben oturacağım, baksınlar ya. Yoksa beni tanıyorlar mı? Şaştım kaldım. Geldim arkadaşlar. Eve geldim. Çok mutluyum yalnız. Cidden ağlamak istiyorum sevinçten. Çünkü ilk defa böyle yürüyüş yaptım. Ee, tabii her şey Allah'ın izniyle ama sizler de vesile oldunuz. Çünkü bana çok güzel motive yorumlar attınız. Emine sen başarırsın. on bin adımla e, değil de hani iki, üç bin, bin, üç bin, dört bin hani yüksek rakamlar söylemediniz. Yeter ki yürü dediniz. Hala da yorumlarınız geliyor arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun ve cidden bugün çok mutluyum. Ayaklarımın bağı çözüldü. Dediğim gibi ben böyle yürüyemiyordum ve belim çok ağrıyordu. En hafif mesela alışverişe gidiyordum ve hemen belim ağrıyordu. Ama daha bugün benim dördüncü günüm. Dün yürüyemedim, dediğim gibi hastanedeydim. Dördüncü diyelim. Ama cidden rahat bir şekilde yürüdüm ve kaç adım attım biliyor musunuz arkadaşlar? beş bin otuz. beş bin otuz adımı attım. Saate bakmadım. Saati de söyleyecektim size. Ama saat dokuza bile gelmedi. Yani bir, bir, bir buçuk saat yürüdüm. Hüseyin'le yedi buçukta bıraktı beni. yedi, yedi otuz ikiydi arabada indiğimde. Yedi buçuk diyelim. Bir dakika ben hemen bir saate bakayım. Baktım arkadaşlar, saat sekiz elli bir. dokuz diyelim. Yedi buçukta, yedi buçuk, sekiz buçuk, iki saatte mi yürümüş oluyorum? Matematiğim de hiç iyi değil ki. İki saat diyelim. İki saatte bin adımı attım, geldim ve kendimi daha iyi hissediyorum. Rabbime şükürler olsun, elhamdülillah. Artık bundan sonra dışarı çıkabilir miyim? Bir şey diyemeyeceğim. Çünkü Yoruldum mu? Yorulmadım arkadaşlar. Bir maşallahınızı alayım lütfen. Çünkü ben ilk defa böyle yürüdüm. Bir maşallah yazarsanız çok sevinirim. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz beni. Dediğim gibi ben ilk defa böyle bir yürüyüş yaptım. Allah'ıma çok şükürler olsun. Arkadaşlar, yürümeme sorununuz varsa bir gün, iki gün, üç gün, dört gün bir sıkıntı çekiliyor ve ondan sonra rahatlıkla yürüyüş yapılabiliyor. Lütfen öyle bir sorununuz varsa gelin hep beraber yürüyelim. Sizlerin, takipçilerimin dediği gibi küçük küçük adımlarla, minik minik adımlarla başlayalım ve bu e, gün içerisinde, hafta, ay içerisinde bu gittikçe çoğalıyor adımlar. Dediğim gibi ben bugün beş bin otuz mu dedim, öyle bir şey, yani beş bin diyelim, boş verin küsürünü. beş bin adım atıp geldim iki saat içerisinde. Saati de yanlış hesaplamış olabilirim. Saat şu an dokuz ama yedi buçukta başladım yürümeye. Böyle hemen ben kamera yeni geldim. Hemen kameraya böyle bir açılı konuşayım dedim. Çünkü hemen şunları açacağım üzerimden. Çünkü çok terledim. Dışarısı da acayip bir sıcak bugün maşallah diyeyim. Açlık konusuna gelince evet arkadaşlar birazcık acıktım. Ben hiç bu saatlerde acıkmazdım. İlaç alıyorum biliyorsunuz. Zorla yemek yerdim ama şimdi birazcık bir midede bir açlık hissi var. Şimdi hemen şu saçımı başımı bir açayım, üzerimi değiştireyim. Hemen mutfağa girip küçük bir kahvaltı, öyle büyük değil. Açım dediğime bakmayın ama işte diğer günlere bakarak söyleyeyim. Böyle arkadaşlar, bir de ben bugün hastanedeyim diye bir video attım. Dün attım o videoyu ve bugün izliyorsunuz. Bugün izliyorsunuz, evet. Günleri şaşırtıyorum videoda anlatırken. Oraya çok güzel yorumlarınız geliyor. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, bazı arkadaşlarım, ablalarım, Zehra Kızılkaya sanırsam soy ismi, unutuyorum ismini. Halbuki hep konuştuğumuz, konuştuğum ablalarım. Buradan kendisine çok çok e, selam gönderiyorum. Zarife, unuttum. Sade ismi Zarife ablama, kendisini biliyordur ve Zehra ablama, Kızılkaya sanırsam. Buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Onu öpüyorum. Bana yorumlarda demişler ki ne? Ee, özellikle de Zehra ablam, Emine'mi lütfen destekleyelim, e, arkadaşlarınıza yayalım, abone yapalım diye. Çünkü emek sarf ediyor diye teşekkür ediyorum ablacığım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bir de arkadaşlar attığım videolara bazen artık bundan sonra belki yorumlara sadece kalp atarım. Lütfen kusuruma bakmayın. Çünkü görüyorsunuz sabah yedide yedi buçukta çıkıp gezinti yapıp tekrar gelip hani yoruluyorum, dinleniyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Kalp atarım, okurum, atarım. Ee, sorularınıza da cevap veririm. Belki kalp bile atamam arkadaşlar. Kusura bakmayın. Buradan belirteyim. Hadi ben gideyim. Bunu söylemek istedim.
İyi seyirler diliyorum. Ben şimdi hemen mutfağa gireyim. Önce üzerimi değiştireyim. Heh, unuttum arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeceğim. Çok konuşuyorum. Ben konuşmayı çok seviyorum. Yürüyüş yaparken o geldi aklıma. Size sormak istiyorum. Böyle her sabah inşallah Allah'ım izin verirse yürüyüşe çıkarsam sizlere böyle nasıl bu videolarımda paylaşıyorum. Küçük küçük gezdiğim yerlerden böyle güzel gördüğüm yerleri video yapıyorum. Minik minik yapıp onları birleştiriyorum. Öyle yapmamı izlemek istiyor musunuz? Bana yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hani belki dersiniz Emine Hanım sen sadece yürüyüşünü yap, bize dışarıyı çekme, evin içini çek de diyebilirsiniz. Ee, ona da saygı duyarım ama yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dışarı videosu istiyor musunuz? Karışık olacak. Sabah dışarı, ondan sonra evin içine gireceğiz. Öyle yani. Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi mutfağa girdim. Güzel saçımı başımı açtım. Vallahi bayağı bir sıcaklamışım. Şuraya domatesleri koyacağım. Daha e, İlknur dersinin başında kahvaltı falan da yapmadı. Beni beklemiş bir nevi. Şöyle hemen domatesleri şuradan çekeceğim. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Dün e, hastaneden geldiğimde şöyle yumurtalı kıyma yapmıştık. Ama yiyemedik. Çok yapmışız. Hala da çok. Ay ben yanlış yaptım. Yanlış yaptım arkadaşlar. Bir dakika. İlk önce domatesi kaynatacaktım. İşte oluyor böyle şeyler. Şöyle azıcık bir yağ koyayım. Hemen domatesi çekeyim. Daldım. Kafa daldı. Domatesi yapmam lazım yoksa çiğ kokacak. Hı. Şimdi oldu.
Valla videonun burasını kesmeyeceğim. Öyle koyacağım. Kamera şeyleri oluyor çünkü. Hataları. Şimdi bunu ben güzelce bir kaynasın. Evet, güzelce bir kaynatayım bunu. Salça gibi olsun. Evet, bir de kendime çok sevdiğim, ne deniyor buna, sebze mi desem? Meyve değil, sebze sanırsam. Avokado. Çok seviyorum arkadaşlar bunu yemeyi. Hemen onu da yapacağım. İlknur da seviyor. Beraber tüketiriz. Şöyle çekirdeğini de alayım. Domates de kaynıyor. Zor aldım çekirdeğini. Evet, tamamdır. Taze limonum yoktu. Şöyle sıkma limon. Bir de tuz. İlknur buna karabiber de atıyordur. Ben de atayım karabiber. Bir de arkadaşlar bana şey dediniz, e, bol su tüket diye. Bazı arkadaşlarım, takipçilerim de az su tüket dedi. Arkadaşlar e, ben diyalize bağlanmadığım için su sıkıntısı yok. Yani istediğim kadar su tüketebiliyorum. O yüzden sorun değil. Su evet tüketiyorum. Bol su tüketmeye dikkat ediyorum. Çünkü sabah yürüyüşlerinde bayağı bir e, terliyorum, öyle söyleyeyim. E, bir de tekrar etmek istiyorum. Çünkü bazen videolarımı atlatarak izleniyor. Belki o bölümü izlemediniz arkadaşlar. Böyle sabahları yürüyüşe gittiğim zaman ister misiniz? E, böyle ufak ufak kesitler halinde gezdiğim yerleri göstereyim. Yollar, çiçekler, böcekler. İşte Almanya'nın sokakları ister misiniz? Hani bu videoda izlediğiniz gibi. Belki istemezsiniz. Hani ya da videoların iyi böyle devam et, karışık olsun diye bana yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hani daha mutlu olurum. Ona göre ben de dışarı yürüyüş yaptığım zaman e, güzel yerleri çekmeye çalışırım. Hani benim hoşuma giden yerleri, sizlerin de görmesini istediğim yerleri çekmek isterim. Sizinle paylaşırım. Belirtirseniz sevinirim. Bir de konuşmamda ne demiştim arkadaşlar? Bir maşallahınızı alayım. Dediğim gibi. Çünkü Valla benim bir saatim bir saatimi tutmuyor. O yüzden inşallah devam ederim bu yürüyüşlere. Bugün bilmiyorum, gün içerisinde yürür müyüm artık bilmiyorum. Bir şey diyemeyeceğim. Şimdi bunu ben koydum. Hepsini yapacağım. Bu kıymalı arkadaşlar. Kıyma, biber, soğan, bir de yumurta var içinde. Baharat. Ama dün ben e, dediğim gibi hastanedeydim. Bunu böyle domates falan koymamışlar. Böyle biraz yavan oldu. O yüzden ben de dedim bunu böyle hem ısıtmış olurum hem de domatesle güzel olur. Bir de sarımsak mı doğrasaydım, o da güzel olurdu ama neyse yeterli. Bunu ben şimdi birazcık böyle kaynatayım. Şuraya da şöyle ekmeklerimi koydum. Bunlar biraz bayatlamış ama bozulmadı. Şöyle hafiften kızartayım, kurusun. Evet, bu da oldu. Cızırtı sesleri geliyor. Evet. Bunlar da oldu.
Acı istiyor musun?
İyi attın işte, at kızım. Hı. Tamam. İlknur anca dersten çıktım kızım, kurban olayım ya.
Ya kadın on beş dakika uzattı.
Öğretmen.
Hı.
<laughs> Kadın dediğin öğretmen.
Hı?
<laughs> Ay İlknur güldürdün beni.
on beş dakika uzattı ya ne oldu?
Az, ama ilk şey soğudu. Yaptığım yemek soğudu. Güzel oldu mu şimdi?
Ya işte. Hı.
Dün, dün domates koymadınız ona.
Nasıl?
Biliyor musun kim beş yüz euro kaybetti?
Keşke küçük bardağı yapsaydın çayı bana. İlknur. Valla ben avokado yiyeceğim.
Ha?
Avokado bak bakayım güzel oldu mu? Senin yaptığın gibi oldu.
Bakayım tamam.
Şuna. Limonu mu az?
Yok.
İyi mi?
Hı.
Limonu mu az?
Hı.
Değil mi? Şimdi İlknur ben <laughs> yürüyüş yaptım.
Hı.
Ben şimdi avokado diyorum. Bir şey olur mu?
Hı. Hı.
Nerede?
Avokado sağlıklı.
Ya?
Hı?
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok mu acıktın?
Çok. <laughs>
<laughs> Çay da çok sıcak. Neyse arkadaşlar, bizler kahvaltımızı yapalım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah yeni başka videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar, videomun içeriği hakkında yorum bırakırsanız e, kanalım için destek olmuş olursunuz. Ücretsiz bir şekilde abone olup yorum ve beğeni bırakabilirsiniz.